Selamun aleyküm arkadaşlar. Evet. Haydar'ın bu ilginç görüntüsünü çekip size paylaşmak istedim. Ya bir kedi bunu niçin yapar? Ya soruyorum size yani. Bunun bir mantığı olması lazım. Birinci etapta diyecekler ki dışarıdaki dişi kedilerin kokusunu aldı. Haydar'ın biz kısırlaştırdığımız için Haydar'ın hormonal durumları zayıf. O iş biraz zayıf. Aktif bir olay değil.
Kiminle konuşuyorsun Erdal?
Haydar'la konuşuyorum, video çekiyorum babaanne.
Ha, iyi.
Sen de müsait olursan bir gün seni de çekmek isterim. Nasıl sağlık durumun biraz düzeldi mi?
Yok, daha düzelmedi. Yine haber ederim sana.
İyi hadi bakalım. Öyle olsun. Haydar benim ayakkabılar, spor ayakkabılarını çok seviyor. Dışarıdan geliyoruz ya. Kedi kokusu mu alıyor, toprak kokusu mu alıyor, ne yapıyor, ne ediyor? Böyle enteresan bir şekilde bazen balkonda buluyorum ayakkabıları, bazen oturma odasının tam ortasında, bazen salonda, buzdolabının önünde, mutfakta. Bir senin odaya getirmiyor herhalde bu ayakkabıları babaanne.
Getirmiyor, yok.
Ha? Getirmiyor değil mi? Dışarıda ne kadar poşet, böyle can canlı cüncanlı kağıt var. Salonun ortasına yığıyor. Sabahleyin ondan şey etmiyorum onu ben. Salondan pek içerilere salmıyorum. Balkonda geziyor falan. Haydar. Bak bakayım ben. Pis, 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 pis. Pis. Oğlum bak da şu yüzü, güzel yüzünü görelim ben. Bak bakayım bir. Şş. Bana bir bak bana. Haydoş. Pis, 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 pis. Haydi bakalım. Bu videomuz bu kadar olsun.